Güzelliğine bakın. Mis gibi kokuyor. Hepsini yersem alerji olur muyum? Olursam olur. Hepsini yiyeceğim. Ha ha ha. Mis ses.
Adasu sen yine cips mi yiyorsun anneciğim? Ama ben sana söyledim anneciğim. Onu yersen alerji olursun kızım. Bu kadar çok yenmez ki. Abur cubur bu kadar çok yenmez Adasu. Alerji olursun, o cipsin hepsini bitirme sakın. Dur ben sana yoğurt getireyim. Adasu sana yoğurt veriyorum anneciğim.
Tamam anneciğim.
Yoğurdunu ye. Cipsi bırak Adasu, alerji olursun, tamam mı?
Çok güzelmiş. Oo, hepsini bitireyim. Yiyorum yiyorum doymuyorum. Çok acıkmışım.
Adasu. Anneciğim ben sana yoğurt vermedim mi? Sen hala abur cubur yiyorsun. Bir şey söyleyeyim mi? Suratından 3 tane göz çıkacak biliyor musun? Eğer buna devam edersen suratında 3 tane göz olacak. Alerji olacaksın Adasu. Ben sana söylüyorum ama sen hala beni dinlemiyorsun. Hala devam ediyorsun Adasu. Hala cips yiyorsun. Doğru değil anneciğim yaptın. Yoğurt verdim, yesene yoğurdunu kızım.
Tamam anne, bunu bitireyim de ondan sonra yiyeceğim.
Onun hepsini nasıl bitireceksin Adasu? Alerji olursun. Ben sana söylüyorum, tamam mı? Sonra ağlama bana. Tamam mı kızım? Yoğurdunu ye şimdi, tamam mı?
Tamam anneciğim. Çok güzelmiş. Anne anne, bana bir şeyler oluyor.
İnanmıyorum. Adasu, yemyeşil 3 tane göz var suratında. Aferin sana Adasu, bravo. Aa bak gördün mü?
Ay yüzüm düzeldi mi?
Adasu yüzün düzeldi, gördün mü? Ben sana söyledim. Adasu neden olmuş biliyor musun? Çok fazla cips yediğin için yüzün öyle olmuş. Onun için bundan sonra anne sözü dinleyeceksin. Çok fazla abur cubur yemeyeceğiz. Bak ben sana yoğurt verdim, gördün mü? Yoğurt seni iyileştirdi. İlaç gibi geldi. Hadi bakalım arkadaşlara ne diyoruz?
Abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Görüşürüz.
Görüşürüz.